Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün 22 Şubat 2025 Cumartesi İstanbul yarışlarını değerlendirmeye çalışacağım. Keyifli seyirler ve bol şanslar olsun. 9 koşunun ilki saat 17.15'te başlayacak. Birinci altılı ganyanda bu koşuyla başlamış oluyor. 4 yaşlı Arap atlarına mahsus handikap 15 koşu 2000 metre sentetikte 8 atı izleyeceğiz. 2 ve 6'da ekür olarak koşacak. Burada 3 at değerlendirmemi aldım. İlki 5 numaralı Mesutcan Ali Yıldız'la benim favorim oldu. Sonra 4 numaralı Kök Şubar ki son yarışını kazanırken ben de tek olarak önerdiğim bir safkandı. Ali Yıldız da kazanmıştı. Bugün Ali Yıldız 5 numaranın üstünde, 4'ün üstünde de Özcan Yıldırım var tabi. O da çok başarılı. 5'in ilk rakibi 4. Son olarak da Ekürülerden 6 numaralı Özgür Furkan. Şanslı gördüğüm atlar birinci koşuda 5, 4, 6. Bir numarada çok ilginç tabi, sürekli ikincilikte yapıyor. 9 koşusunun 6'sını ikincilikle tamamladı. Bugün için bakalım ne yapacak. Ben değerlendirmemi almadım biri. İkinci koşu 3 yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu 2000 metre sentetikte 10 tay ilk birinciliği için mücadele verecek ve bu mesafede ilk kez koşacak taylar. Dolayısıyla orijinlerine, sahiplerine de dikkat etmek lazım. Burada 4 tay ben şanslı olarak görüyorum. İlk olarak Mehmet Kaya idaresindeki 10 numaralı Zelucci benim favorim oldu. Orijine baktığımızda Terry Torres ve kısrak babası Teofilo uzun mesafenin iyi aygırlarından biri. Bugün 2000 metrede yarışı kazanmaya yakın, bana göre 10 numara olacak. Rakipleri 2 numaralı Can Kafesi. 5 ay aradan sonraki beşinciliği oldukça güzel. Aprantisiyle muhakkak değerlendirin derim. Sonra 6 numaralı Misaka Vedat Abiş'le 3. tercihimde öneriyorum. İlk yarışı gayet iyiydi. Eksik girdiği koşuda yine 3. olmuştu ama ikinci yarışında çok vasat koştu. Bir anlam veremedim. Uzayan mesafede de şans vermek lazım. Son olarak da sürprize, hatta bombaya da 8 numaralı Pearl uzayan mesafede bombaya öneriyorum. İkinci koşudaki sıralamam 10, 2, 6 ve 8.
Üçüncü koşu yedili plasenin de ilk ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus şartlı 4 koşu, dişilerin koşacağı koşuda 8 kısrağı izleyeceğiz. Burada da 4'ünü değerlendirmemi aldım. İlk olarak Berkant Gökçe idaresinde 4 numaralı Horhor uzun aradan sonra yarış gördü. Altıncılığı ölçü almıyorum. Bugün için burada favorim 4. Sonra 5 numaralı My Little Girl, 2 numaralı Adal ve son olarak da 3 numaralı Fefe Tuka diyorum ki baktığımızda hani derece olarak baktığımızda da performans olarak baktığımızda da aslında birbirine çok yakın performansları var. Burada daha çok sonucu belirleyecek olan yamaklar, yamak üçler burada at biniyor ki hepsi başarılı yamaklar. Baktığımızda özellikle Yiğitcan Gökçe, Berkan Gökçe, Cem Altun, Salih Çelik, hepsi birbirinden başarılı, başarılı yamaklar ve başarılarının devamını diliyorum. Mesela Yiğitcan Gökçe'ye baktığımızda 33 yarış, 6 birincilik, 3 ikincilik, 4 üçüncülük, 3 de dördüncülüğü var. Topladığımızda %50'ye varan başarı oranı var. Hepsi birbirinden başarılı dediğim gibi. Sıralamam 4, 5, 2 ve 3. Üçüncü koşu için. Dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlayacak İstanbul'da saat 19'da. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus kısa vade handikap 22 koşuda 11 atı izleyeceğiz. 1 ve 8 ekürü olarak koşacaklar. İlk tekim burada olacak. Bir tekim daha var 6. koşuda. Buradaki tekim Akın Sözen İdaresi'ndeki 3 numaralı İlle de sürmeli oldu. Son yarışında 63 kilo ile bile 3. kalırken çok iyi bir performans sergiledi. Zaten ondan önce de ikincilik, birincilik, birincilik birçoğunun buradaki rakiplerini geçmişti. Bugün içinde özellikle İstanbul kar yağışlı, sulu kar yağışlı, hani pistin de ıslak olduğunu düşününce 3 numaranın lehine olacağını düşünüyorum ve yarışı kazanmasını bekliyorum. 4. koşuda 3 numara için banko diyorum. 5. koşuya geldik. 4 yaşlı Arap atlarının satış 3 koşusu 1500 metrede 11 atı izleyeceğiz. 4 at şablonuma yazdım. İlk olarak Erhan Aktu idaresindeki 6 numaralı Yılma Oğlum buradaki favorim oldu. Özellikle yine hani pist ıslak olması 6 numaranın işine yarayacağını düşünüyorum. Ondan dolayı favorim oldu. Sonra 5 numaralı Malgun Hatun 6'nın ilk rakibi. 2 numaralı Aybenova yine iyi koşuyor. Yazmadan olmaz. Son olarak da sentetikte ilk kez koşacak olan 10 numaralı Özgür Odin'i de sürprize öneriyorum. 4. koşudaki sıralamam 6, 5, 2 ve 10.
6. koşu 1. altılı ganyanında son ayağı 3 yaşlı İngiliz taylarının şartlı 5 koşusu. 2000 metrede toplam 8 tay birincilik mücadelesi verecek. Gün üzerinde de muhtemelen büyük favori çıkacaktır. Özcan Yıldırım idaresindeki 4 numaralı Cazador de Osos. Benim de favorim ve şablonumda tek bıraktığım tay oldu. Baktığımızda 11 kez koştu 4 numara. Bunların 7'si, son 7'si grup yarış. Bu sene Antalya'daki üçüncülüğü hani çok da tatminkar değildi ama yine bir grup yarıştı. Bugün için şartlı 5 koşuda koşacak. Bu rakiplerini geçmesi normal sonuç olacaktır. Kazanıp moral bulacaktır ekürü ve at. 6. koşuda 4 numara için banko diyorum. 7. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına mahsus kısa vade 7 koşuda 4 atı izleyeceğiz. Son yarışında birlikte koştular. Altan'ın kazandığı yarışta 2, 3, 4, 5 oldular. Ki favori de o gün 1 numaralı Edgar'dı. Son sırada kaldı. Bugün için baktığımda bir ayrım yapamadım. Hepsinin geliri var. 1 numaralı Edgar dahil. Tabii 2 numara çok iyi koşuyor. Yani çok iyi bir safkan. Kimle koşarsa koşsun koşmayı çok iyi biliyor. Hiç teşvik yapmadan bile hani son metreler geldi hadi gidelim dediğin anda giden bir safkan Make a Fire. Ama rakipleri de zorlu, özellikle Sadunhan son yarışında biraz eksik koştu diye düşünüyorum. Edgar da daha iyi koşacaktır. Dolayısıyla burada bir sıralama yapmayacağım. 7. koşuda 4 atı da şanslı görüp hepsi diyorum. 8. koşu 3 yaşlı dişi İngiliz taylarının maiden koşusu 2000 metrede birçoğu ilk kez koşacak. Dolayısıyla burada da pedigrilerine vesaire bakmakta fayda var. Burada ben 2, 4, 6 tay değerlendirmemi aldım. Sürpriz bir sonuçta çıkabilecek koşulardan biri. İlk olarak Ayhan Kurşun idaresindeki 9 numaralı Tiznav Gold'la başlayacağım. İki kez koştu ki son yarışını da buradaki rakibi 4 numarayla birlikte koştu. Bugün uzayan mesafede 9 numaralı avantaj olacağını düşünüyorum. Who Keeps You'nun kardeşi 9 numara favorim oldu. Sonra 4 numaralı Noble Princess, o da kesinlikle fotolayacaktır. Muhtemelen de favori çıkar diye düşünüyorum. 9-4'ten sonra 1 numaralı Heradi Rosa, sonra 2 numaralı Prenses Ada 3 koşusunda ikinciliklerle tamamladı.
Başarılı aprantisiyle yine şanslı olacaktır. 5 numaralı Paul Paul Bursa'da hazırlıkları var. Bir kez koştu. Beklentilerin altında koştu. Ekürü de geri aldı. Tekrar hazırlandı. O da çok başarılı yamayla. Çok sürprize öneriyorum. Son olarak da 8 numaralı Cyrax çok başarılı ekürü. Son yarışını ölçü almıyorum. Uzayan mesafede şahane de bir orijini var. Kendi right. Tabi güzel orijinler var burada. 8 numarada bunlardan biri. Sıralamam 9, 4, 1, 2, 5 ve 8 oldu 8. koşuda. 9. ve son koşu 21.30'da başlıyor. 4 ve yukarı yaşlı Arap atlarına mahsus şartlı 3 koşu dişileri koşacak. Toplam 13 kısrağı izleyeceğiz. Burada da 4'ünü değerlendirmemi aldım. İlk olarak son yarışını kazanan 6 numaralı Tatlıçağ yine kazanmaya yakındır. Eren Kadirlerle favorim 6. Sonra 4 numaralı Iwo Jima Vedat Abiş'le son iki yarışı biraz kötü olsa da biraz şanssızlıklar yaşadı. Bugün iyi bir yerde bitirecek. Kazanmaya da yakındır. 6'nın ilk rakibi. Sonra 10 numaralı Kılıç Aslı son yarışında çok favoriydi ama 4. kaldı. Bugün Ali Yıldız da muhakkak fotolayacaktır o da. Son olarak da 3 numaralı Alaş'ın Mertcan Çelik'le şans verdiğim son safkan. 9. koşudaki sıralamam 6, 4, 10 ve 3 oldu. Değerlendirmelerim de bitti arkadaşlar. Bugün yine yurt dışında Suudi Arabistan Riyad Cup var. Onun için de bir şablon oluşturmaya çalışacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.